Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam iki kombin yaptım. Görüyorsunuz üstümü. Hem mor hem de pembe arkadaşlar. Evimin içini pembe yapabildim. Para harcamak da istemiyorum. Bunlar parasız daha önceden harcamıştım arkadaşlar. Yatağım da bu arada böyle. Arkadaşlar evimin içini göstereceğim. Bunlar böyle koydum. Burada böyle işte. Burada böyle. Burada bir şey var. Mutfağa gideceğim. Mutfağım böyle. Böyle tek oturmalık yer. İki dolap. Bu süt dolabı. Neden böyle anlamadım ama oyun işte. <laughs> Ben mesela burada yemek yersin, o da yer. Onu uyutalım arkadaşlar. Odam böyle bu arada. Ben burada uyusam o da uyuyacak yani. Ben geçelim. Ben burada yıkanıp tuvaletimi yaparken o da burada yıkanacak. Yani aynı şeyler hep ikimiz de aynı yerlerde aynı şeyleri yapacağız. Yani kendim normal bir ev yapmaya çalıştım. Ama azıcık da şu duvardakileri ve bunu abarttım. Bir de şunları. Mesela tek bu olsaydı, bir de bu balonlar olmasa. Mesela şu olmasa, bu şuradaki olmasa, bir de şu pembe şey. Başka de balonlar, bir de buradaki şey tablo. Hadi seni bekliyorum, <laughs> daha başka şeyler yapacağım. Aa, saçımı yapmadım. Arkadaşlar saçımı yapmadım. Hemen mor saç bulmalıyım. Normalde mormuş. Neyse ben seni teşhirde şey yaparım. Her neyse hadi gidelim arkadaşlar. <laughs> Hemen çekilelim kardeşim. Kardeşim helikopter pap pap. Arkadaşlar bakın o da mormuş. Bütün hepsi çok güzel. Aa, buradan pembe şey bulmalıyım. Tam üstüne bastım. Aa, neden ters uyuyorum? Arkadaşlar ne yapacaktım? Ben saçımı boyatacağım. Aslında bu rengi çıkaracağım. Ben bu rengi beğenmiştim, o yüzden aldım. Tamam. Hı. Aa, pembe mi olsun acaba? Morla pembe olsun, güzel olur.
Arkadaşlar bu bence güzel oldu. Bu arada kapıyı kapatmak istemedim ama annemle ablam galiba kavga ediyor, anlamadım ben de. Yani öyle konuşuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar filin şeyinde Necati'nin arkadaşlar. Necati'nin burnunda arkadaşlar kutu var. Bak, oyuna girip bakabilirsiniz. Arkadaşlar. Yani bakın şimdi nasıl çıkacağınızı göstereyim. Biliyorsunuzdur ama yani böyle çıkacağım. Sonra bunu böyle atlarsınız arkadaşlar. Necati'nin üstüne çıkıp onu alırsınız bunu da. Ben yapamadım ama. Neyse. <laughs> Ay şu an yeni gelen kostümler olsaydı bal gibi de yapardım. Ben bunu babamın telefonundan buldum. Bu arada deli hareket ettiği için yapamadım. Çok az, çok az saniyem kaldı. Yapamıyorum. Yapamıyor idim. Gıcık. Gıcık şey seni. Seni gıcık şey. Aa! Gıcık dememeliydim. Özür dilerim. Aa. <laughs> Olmadı. Bu hale burada mı duruyor? Pony. Pony diye bir isim olmaz bir kere. Onu şey derlerdi ancak. At. Ama bilmiyorum ama at. Unicorn falan derlerdi. Junior gibi. <laughs> Arkadaşlar çok uyumlu oldu bu arada. Düşeceğim şimdi. Sinir oldum. <laughs> Wee, wee, boy. Hey, yanlış yere girdim, olamaz. <laughs> Arkadaşlar mor ve pembeli yer neresi? Fil. Arkadaşlar gerçekten orası. Daha şimdi fark ettim bu arada. <laughs> Aa, buna çıkacağız arkadaşlar. Boom. Yani böyle. Hayır ya, oradan neden çıkamıyorum onu anlamadım ben. Yine gıcık gıcık. Lütfen gelme, lütfen gelme. Arkadaşlar atladım. Buradan da kafasına. Atlayalım. Atladık arkadaşlar. Şimdi burada fotoğraf çekilelim kombinimle. Annem bakın aman düşüyordum. Annem burada duruyor. Arkadaşlar bunu kendim buldum bu arada. Videosu da gelir. Yani belki vardır. Çekmiştim hatırlıyorum.
Yani ne olsa bu olsun. Şunu kaldırayım. Arkadaşlar bir de TikTok videoları gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, yorum yapın. Bir de zil tuşunu açın. <laughs> Bildirimler. Bunlar benim galiba arkadaşlarım. Bir şey anlamıyorum. Bunlar benim arkadaşlarım. Arkadaşlar bir dakika bir şey bakacağım. Aa arkadaşlar. Bana istek atabilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Bir dakika. Bana istek atıp oynayabilirsiniz. Bakın. Nask yazıyor. Arkadaşlar güzel. <laughs> Bakın 553 yazın çıkar. Bunu arkadaşlar bir dakika. Dur. Bunun fotoğraf çekin oluyor, geliyor zaten. Arkadaşlar film kulağını çıkmaya çalışacağım ve oradan ineceğim. <laughs> Gerçek hayattaki gibi ne yapabilirim? Belki canım acıyacak. Öyle bir şey yok. Wee. Allah'ım Allah'ım. Bu bayağı acıttı. <laughs> Aa, nasıl çıktıysam öyle ineceğim. <laughs> Çok komik. Fotoğrafımıza bakalım. Hadi. Lan sabahtan beri onu mu çekiyordun? 0 dakika önce. <laughs> Bir dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Arkadaşlar size bir haberim var. Tam 3 ay önce benim kuşum geldi. Eğer kuşumun evini temizlememi istiyorsanız arkadaşlar bana like atın ve yorum yapın. Zil tuşunu da açın tabii ki. Arkadaşlar param olsa da bu değil yani, bu da olamaz. Bu değil. Bunu almak isterdim yani oyundaki paramla. Ama alamıyorum. İşte. Ay Shop'ta bırakmak istiyorum ama nasıl bırakacağım onu bilmiyorum. Ay bir dakika. Bir dakika çok merak ettim. Sen erkeksin, neden böyle yaptın? Üstün çok kötü olmuş. Aa. <laughs> Çocuğun şeyini almaya çalışıyor bir de. Sinir bozucu. Arkadaşlar burada da fotoğraf çekilmek istiyorum böyle. <laughs> Memz'le. Bu arada Memz'i kendim ben buldum ismi. 8 dakika olmuş, nasıl yüklenecek? Merak edin arkadaşlar, son kez gösteriyorum. Girebilirsiniz. Ne zaman türleniyor? YouTube kanalımın şeyine koyacağım. Güzel olur bayağı. <laughs> Fotoğrafını çekiyorum. 1, 2, 3. Çekilmedi. Çekilmedi.
Heh, çekildi. Aa, iki tane. <laughs> Kötü. Tamam, bunu siliyorum. Fotoğraf nasıl? <laughs> Bu da mor takımı. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağımı göstereceğim size. Eğer resmini değiştiremiyorsanız. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden durdurdum. Şimdi geçeceğim. En son buradaydım. Şimdi kendi kanalınıza girin. Benim böyle. İşte. Tamam. Bastım videoya. Buraya basıyorum. Arkadaşlar. Yaptım işte. Fotoğraf seçe bastım burada. Tam bura olacak. Siz de bakabilirsiniz. Şimdi kaydedeceğim. Oldu. Kanalım böyle. Siz de yapabilirsiniz. İstediğiniz fotoğrafı çekin, yapın. Eve gideyim de uyuyayım. Merak etme Mem. Seni orada uyutacağım tabii. Ben de burada uyuyacağım. <laughs> Pembe yatakta. Pembe ve mor kombin. Ben de uyuyacağım. Gözlüğümü çıkarmadım. Olamaz. Çıkartayım hemen. Bir de maskemi unuttum. Onu da çıkardım. Şimdi girelim ve yatalım. Hey, sen yatağına yatsana. Neyse. Bir saat sonra ben.